Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi dört Ocak, Suriye için oldukça kritik bir gün. Bir değerlendirme yapmak için bu programda birlikte olmaya çalışacağız inşallah. Suriye'de kartlar yeniden belki de son kez karılıyor diyebiliriz. Yıllardır süren o kör düğüm artık kopma noktasına geldi. Bir tarafta topraklarını tam kontrol altına almak isteyen yeni Şam yönetimi, diğer tarafta ise köşeye sıkışmış varlık yokluk savaşı veren Suriye Demokratik Güçleri yani S D G. Aslında P K K demek daha doğru olur ama kendilerini tanımladıkları isimle S D G. Son günlerde oldukça kritik gelişmelere sahne oluyor. Özellikle Haseke'nin kuzeyinde. Gözler şu an tek bir noktaya çevrilmiş, kilitlenmiş durumda. O da Haseke'de. Ama buraya nasıl geldik? Ee, önce isterseniz onu bir anlatmaya çalışalım sizler için. Ee, burada Suriye ordusu neden namluları kuzeye çevirdi sorusunu sormak lazım. Her şeyi baştan, o büyük kırılma noktasından yani Halep'in kalbinden anlatmaya başlamak lazım. Hatırla, hatırlanacağı gibi Halep'in o meşhur e, labirent gibi sokaklarında başladı her şey. Yıllardır S D G'nin kontrolünde olan, adeta bir kale gibi savunulan e, Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahalleleri. Hatırlayın, bu mahalleler S D G için sadece bir toprak parçası değil, kurtarılmış bir bölge gibiydi adeta. Halep'teki varlıklarının da sembolüydü. Ancak Şam yönetimi artık bekle gör politikasını e, terk etti. sekiz Ocak'ta Suriye ordusu on Mart mutabakatına uyulmadığı gerekçesiyle düğmeye basmıştı hatırladığınız gibi. Bu mutabakatta neler vardı? Bir entegrasyondan bahsediliyordu ama ateşkes bozulunca bu entegrasyonda bir anlamda da rafa kalktı diyebiliriz. Tanklar ve zırhlı araçlar mahallenin girişine dayanmıştı. O dar sokaklarda günlerce süren çatışmalar yaşandı ve iki günün sonunda önce Şeyh Maksud, ardından da Eşrefiye mahallesinde Suriye ordusu kontrolü sağladı. Tanklar bölgeye girerek Y P G'den iki mahalleyi de almayı başardı. Aslında çok büyük bir çatışma da gerçekleşmedi çünkü doğudaki Y P G batıdaki unsurlarını öylece bırakmıştı. Ve on bir Ocak Suriye Savunma Bakanlığı o açıklamayı yaptı. Şeyh Maksud ve Eşrefiye tamamen temizlendi şeklindeydi bu açıklama. Bu bir kırılmanın eş, eşik noktasıydı diyebiliriz aslında. S D G'li gruplar varılan anlaşma gereği silahlarını bırakarak veya hafif silahlarıyla otobüslere binip Fırat'ın doğusuna Y P G'nin kontrolünü sağladığı doğudaki hatlara çekilmek zorunda kaldılar. Halep artık tamamen Şam'ın kontrolündeydi bu noktada ama bu zafer Şam için yeterli de değildi açıkçası. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu sürece yaklaşımı etkili oldu burada. Bu sadece büyük harekatın provasıydı ya da sonraki gelişmelerin provasıydı. Halep'teki e, bu durumdan sonra herkes sıra nereye gelecek derken on sekiz Ocak'ta dünya basınına bir son dakika haberi düştü. Hatırlayacağınız gibi Şam yönetimi ve S D G liderliği arasında on dört maddelik bir entegrasyon ve ateşkes anlaşması imzalandı. Kulağa biraz hoş geliyordu açıkçası. Yani en azından Şam yönetimi bakımından S D G Suriye ordusuna katılacak, petrol sahaları devlete devredilecek, savaş bitiyor şeklinde bir şey çıktı buradan, sonuç çıktı. Hatta Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ulusal bir ortaklıktan bahsediyordu ama kağıt üzerindeki bu pembe tablo sahadaki gerçekle ne kadar e, uyuşuyordu o ayrı mesele. Çünkü Y P G'nin bu mutabakatı kabul etme noktasında herhangi bir yaklaşımı söz konusu değildi. En azından e, bir süre öncesine kadar. Bu ateşkes aslında her iki taraf için de bir soluklanma, güç toplama süreciydi. Y P G gözünü İsrail'e çevirdi. Önce Amerika'ya çevirdi. Herhangi bir sonuç alamayınca İsrail'e çevirdi. Şam birliklerini doğuya kaydırmak için zaman kazandı. S D G ise Amerikan desteğini arkasına alıp masada ne kurtarabilirim diye bakıyordu. Ancak e, günler, saatler geçince işin rengi de değişmeye başladı. Şam'ın tanıdığı o dört günlük süre e, sona erdi. Bu dört günlük sürenin sona ermesinden önce, yani Halep'teki Şeyh Maksud ve Eşrefiye Mahallesi'nin Suriye ordusu tarafından ele geçirilmesinden sonra başka bir şey daha oldu. Onu da burada özellikle ifade etmek gerekiyor. O da neydi? Suriye'nin doğusunda Deir Zor bölgesi, Haseke'nin güneyi, Rakka hatlarında Suriyeli aşiretler Y P G'ye olan biatlarını bozdular. Daha önce iç savaş sürecinde Y P G ile birlikte saf tutan bu aşiretler korumayı Şam yönetimi tarafında kullandığından dolayı ya da kullanmak istediğinden dolayı Y P G ile olan ortaklığını sonlandırdılar. Sadece bir günde, bir gecede hem Deir Zor'da hem de Haseke'nin güneyinde hem de Rakka'da Y P G yani S D G bir anda en kuzeye doğru çekilmek zorunda kaldı. Burada bu yüz bin kişilik ordu sadece bir gecede toz duman oldu. Yani ortada bir ordudan bahsetmek bile mümkün değil. Yani görünen, son raddede görünen tabloya baktığımız zaman aslında Y P G'nin çok daha küçük, yaklaşık on on beş bin kişiyi bile bulmayan bir askeri unsurdan oluştuğunu görmüş olduk. Oysa bu yüz bin kişilik ordu ifadesinin içerisini İsrail, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da ki batılı güçler çok farklı bir şekilde tanımlıyorlardı. Ama bu ordunun da sanal balon bir ordu olduğu görüldü. Şimdi gelelim az önce ifade ettiğimiz dört günlük ateş, ateşkes sürecinin bitişine. O ateşkes bu gece sona erdi.
Şimdi gözler Haseke'nin kuzeyinde, hani bir bölgede e, Aynel Arap olarak ifade edilen, e, yani Y P G'nin Kobani dediği Aynel Arap bölgesinde. Çünkü burada artık Y P G'nin son kaleleri var. E, Bugün yirmi dört Ocak'ta Haseke'de neler oluyor? Asıl sorun bu. Gerginlik had safhada, çünkü Suriye ordusu bu ateşkesten sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin de yeşil ışık, zımni olarak yeşil ışık yakmasıyla beraber buraya bir operasyon olması e, mümkün gibi görünüyor. Son kırk sekiz saattir Haseke'den gelen haberler hiç aksini gösterecek durumda değil. S D G kontrolündeki bölgelerde Arap kökenli vatandaşlara yönelik zorla alıkoyma operasyonlarına başladığı yönünde haberler var S D G'nin. Şam yönetimi bunu ateşkesin açık bir ihlali olarak nitelendiriyor ve Savunma Bakanı e, Murhaf Ebu Kasra çok sert bir uyarı yayınladı. Sivillere yapılan bu baskıların bedeli ağır olur dedi açıklamada. Son gelen raporlara göre Suriye ordusunun bölgeye yoğun bir sevkiyat gerçekleştirdiği de dikkatimizi çekiyor. Şu an haritaya baktığımızda şunu görüyoruz. Suriye ordusu Haseke çevresinde inanılmaz bir yığınak yapmış durumda. Tank taburları, ağır toplar ve elit birlikler şehri adeta kuşatmış vaziyette. Sadece Haseke'de değil, Tel Brak, Tel Hamis gibi noktalardan S D G'nin çekildiği, Suriye ordusunun da bu stratejik köyleri tek tek kontrol altına aldığı gelen raporlar arasında. Daha da kritik bir gelişme var. A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı centcom bölgedeki hapishanelerde tutulan binlerce IŞİD'li, e, IŞİD'liyi Irak'a taşımaya başladı. Bunu biraz konuşalım isterseniz. Neden A B D e, özellikle e, Y P G kontrolündeki bölgelerdeki hapishanede bulunan IŞİD'leri Irak'a kaçırıyor? Çünkü Irak'taki yönetim, hatırlanacağı gibi Irak'ın Amerika tarafından işgali sonrasında Şii eksenli bir yapıya büründürülmüştü ve özellikle Şiilerle IŞİD arasında büyük bir savaş, çatışma meydana gelmişti Suriye İç Savaşı boyunca. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin İran nezdinde düşman edindiği bu Şii gruplar Irak'ta ise müttefikleri aslında. Çünkü altlarındaki araçlardan giydikleri üniformalara kadar, kamuflajlara kadar Amerika Birleşik Devletleri tarafından sağlandı. İşte burada IŞİD'lerin Irak'ta bulunması onlara karşı sert bir tutum beklentisinden kaynaklanıyor diyebiliriz.
Suriye'de Sünni bir yönetimin olması, e, özellikle burada biraz daha IŞİD'lilerin, tutuklu olan IŞİD'lerin müsamaha altında kalabilecekleri ya da Suriye'de yeni bir iç karışıklığa sebep olabilecekleri endişesinden dolayı Amerika Birleşik Devletleri'nin Y P G kontrolünde bulunan mahkumları, IŞİD mahkumlarını Irak'a taşıdığını söyleyebiliriz. Büyük bir çatışma çıktığında o hapishanelerin güvenliği de yine kimse garanti edemez. Bunu da söylemek lazım. Bu aslında Batı'nın da bölgede büyük bir askeri operasyonun beklendiğinin en büyük e, somut kanıtı olduğunu gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri oradaki mahkumları da taşımayacaktı. Taşıdığına göre burada bir hareket var. Demek ki beklenen bir şey var. Şimdi gelelim can alıcı soruya. Ee, Suriye ordusu ne yapacak bu durumda? Haseke'nin güneyinde şu anda büyük bir yığılma var. Her an kuzeye doğru bir harekat gerçekleştirilebilir. Şam stratejisi çok net. Kademeli boğma planı üzerinde bir taktiksel manevra planlanıyor olabilir. En azından ben böyle görüyorum. Ekonomik kuşatma, petrol sahalarının kontrolünü tamamen ele geçirip S D G'nin finans kaynaklarını kesmek. Çünkü buraya baktığımız zaman e, Aynel Arap hattıyla daha doğusundaki Y P G'nin kontrolünde bulunan yerler artık cep şeklinde ve etrafı sarılmış e, ve izole bir şekilde kuşatma altında e, toprak parçalarından olduğu görülüyor. Dolayısıyla burada zaten Deir Zor ve Rakka hattında yönetim büyük ölçüde Şam'ın eline geçmişti. Şimdi de bu noktalarda e, Suriye ordusunun planlı bir şekilde taktik manevralarla buraları kuşatarak boğma harekatı şeklinde harekete geçmesini bekleniyor diyebiliriz. Şimdi Haseke ve Kamışlı merkezlerine giriş, Suriye ordusu bu şehirlerdeki, yani Haseke ve Kamışlı içerisindeki güvenlik kalelerini, yani kendi kontrolündeki küçük bölgeleri genişleterek S D G'yi şehir merkezlerinden tamamen süpürmek istiyor. Burada aslında şu söylenebilir: Y P G'nin gönüllü olarak istemediği entegrasyon Suriye ordusu tarafından, Ahmet Şara tarafından zorunlu olarak bir entegrasyona doğru gidiyor. Eğer S D G tümen bazında değil de bireysel bazda orduya katılmayı kabul etmezse öyle anlaşılıyor ki Şam'ın askeri harekatı kaçınılmaz. Belki de burada son bir şans daha verilip S D G'nin tamamen Suriye ordusuyla entegrasyonunun mesajı veriliyor da olabilir. Hakan Fidan'ın da bugün belirttiği gibi ateşkesin uzatılması masada olsa da sahada askeri hareketlilik barıştan çok savaşa hazırlık yapıldığını gösteriyor. Şam yönetimi ülkenin doğusunu ve kuzeyini artık tek bayrak altında toparlamakta kararlı. Her ne kadar güneyde İsrail, Suriye'nin güneyini, Golan Tepelerinin daha kuzeyine doğru e, Büyük bir bölgede, Şam'a yirmi kilometreye kadar kalan bölgede işgali genişletmiş olsa bile en azından kuzeyde Y P G'nin Suriye'de açtığı bu gediği kapatmak için oldukça kararlı görünüyor. Peki S D G ne yapacak? Mazlum Abdi ateşkesi sürdürmek istiyoruz dedi, çaresiz dese de manevra alanları iyice daraldı. Halep'te kaybettiler. İlk darbeyi orada almışlardı. Rakka'da güçleri kırıldı. Aşiretlerin çekilmesiyle beraber şimdi Haseke Kalesi'nde sıkışmış durumdalar. Kobani'de sıkışmış durumdalar. Yaşamın dayattığı o teslimiyet kokan şartları kabul edip Suriye ordusu içinde edecekler ya da bölgeyi kanlı bir e, şehir savaşına sürükleyecekler. Her ne kadar inkar etseler de e, S D G içerisindeki P K K'lıların da tekrar e, Suriye dışına çıkartılması da gündemde. En azından Suriye'deki Şam yönetimi e, bunu şart olarak koşuyor. Ama unutmayın, iki bin yirmi altı Suriye'si iki bin on beş Suriye'si değil. Bölgesel dengeler değişiyor. Türkiye ve Rusya'nın baskısı arttı. A B D'nin öncelikleri farklılaştı. S D G için artık üçüncü bir yol kalmamış gibi görünüyor. Hatırlarsanız daha önce Y P G her sıkıştığında bir ittifak bulabiliyordu. En başında Rusya'ya, yeri geldiği zaman İran'a, yeri geldiği zaman Amerika Birleşik Devletleri'ne kayabiliyordu. Bunlar arasında geçişler yapabiliyordu. Ama şu anda aslında ittifak olarak alabileceği, sırtını dayayabileceği hiçbir güç kalmamış durumda. Bu çok ciddi bir problem. Aslında S D G için hayati bir sorun. Zira ne Rusya, ne Amerika Birleşik Devletleri, ne de İsrail bu konuda ona e, ittifak ve destek sağlayamıyor, sağlamıyor ya da. Bunun başka sebepleri var, bunun farklı sebepleri var. Bunu farklı bir videoda konuşmak gerekiyor ama öyle ya da böyle sonuçta Amerika burada Y P G'ye, S D G'ye herhangi bir destek sağlamadığı kesin. Ya entegre ol ya da yok ol şeklinde kısaca e, bir mesaj veriyor aslında. Y P G bir yandan şehirde hendekler kazıyor, bir yandan Suriye ordusu tank motorlarının sesi, diğer yanda belirsizliğin verdiği o ağır sessizlik. Önümüzdeki birkaç gün, belki de birkaç saat Suriye'nin gelecek on yılını belirleyecek ya da bir uzlaşma çıkacak veya Haseke sokakları büyük bir operasyona uyanacak. Biz gelişmeleri an be an takip etmeye devam edeceğiz. Ee, sonraki videolarımızda yine inşallah birlikte olalım diyorum.